Evet değerli müşterilerimiz, burası Balıkesir Gönen Denizkent Mahallesi'nde. Altay Denizkent diye geçiyor buralar biliyorsunuz. Denizkent'te 3 adet arsamızın içerisindeyiz. Bunlar üçü aynı anda satılacak. Çok güzel bir yer. Yani konum olarak çok iyi. Market hemen 500 metre, plaja 200 metre mesafesi var. Gayet güzel bir yer. Bakın böyle komşular, siteler var. Bunlar komşu evler. Şu an arsamızın içerisindeyim ben zaten. Şimdi yürüyerek Denizkent'in ana yoluna çıkacağım. Burası geleceğim yer ana yol. Hemen ana yoldan sonra zaten parsel yok başka. Çıktıktan sonra plajdan aranızda sadece şu sarı yer kalıyor. Diyorum böyle bakın. Kot farkı, eğer ev yapacak olursanız yaptığınızda bu yüksek su basman dedikleri şeyden yüksekliği olacağı için direkt denizi görebileceksiniz o durumda. Bakın burası deniz. Şöyle şurası yol. Arsalarımız da şurada. Dediğim gibi bunlar yan taraftaki evler. Öyle bir yer. Şu arsalar burası. Satışa çıktı. 3 adet arsa. Alana şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Bakın böyle. Yerimiz burası. Müthiş bir yer. Çok güzel. Hayırlı olsun.